Merhabalar değerli Dost T V izleyicileri. Bal arısıyla ilgili Nahil Suresi ayetlerinin önümüze serdiği ibret tablolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nahil Suresinin altmış dokuzuncu ayetinde bal arısına yönelik ilahi ilhamın bir cümlesi bugünkü konumuz. Bal arısına Rabbin vahyetti diye başlayan ayetin devamı şöyle. Sonra her türlü üründen ye de Rabbinin sana müyesser kıldığı yollara çık. Sonra her türlü üründen ye de Rabbinin sana müyesser kıldığı yollara çık. Hatırlayacağınız gibi bundan belki ayet-i kerimede dağlardan, ağaçlardan, insanların kurduğu kovanlardan evler edin emri hatırlatılmıştı. Şimdi burada da ürünlerden yemesi ve Rabbinin ona müyesser kıldığı yollara çıkması emrediliyor. Şimdi bu ilahi ilham, gerek bundan önceki cümlede yer alan, gerek bu cümlede yer alan ilahi ilham o kadar mucizeler içeriyor ki bunları bu iki kısa cümle içerisinde özetlenen bu mucizelere böyle bir iki programda da ayrıntılarıyla ele almak hiçbir şekilde mümkün değil. Zaten ele aldığımızı sansak bile bu kanaatimiz ne kadar süre devam edecek onu da bilemiyoruz. Çünkü bal arısını daha biz yeni yeni tanımaya başlıyoruz. Ve her yeni öğrendiğimiz bilgi şu ayetlerin içerdiği mucizelerden birisini, ikisini daha gözümüzün önüne seriyor. Bu mucizelerin, Kur'an'ın şu mucizesinin bir başka yönü daha var ki biz yeni keşfettiğimiz bilgilerle onun icazının yeni eserlerini görüp hayranlıklar içerisinde secdeye kapanırken bizden evvel gelip geçmiş bulunan asırlar da yine onun bu ifadelerinde yine ibret tabloları buluyorlar. Yine ondan ibret dersleri almaya başlıyorlar. Ve bundan on üç asır önceki insanlar, beş asır önceki insanlar, iki asır önceki insanlar bu ifadelerde kendi bilgilerine, yaşayışlarına, anlayışlarına aykırı bir taraf bulmadıkları gibi biz şu anda elde ettiğimiz bilgilerde de ters bir taraf, ters düşen bir taraf bulmuyoruz. Tam tersine her yeni bilginin bu mucizelere birkaç tanesini daha kattığını görüyoruz. Evet, burada bu ilk cümlede bir defa her türlü üründen ye ifadesi var ki buradaki ürün kelimesi özellikle dikkatimizi çekiyor.
Niye ürün? Biz böyle bir bal arısının e, hayatından söz edecek olsak, ürün değil de çiçek sözcüğünü tercih ederiz. İkincisi de yine bir önceki ayette geçtiği gibi burada seçicilik ifade eden min lafzının, yani den, her türlü ürünü ye değil, her türlü üründen ye e, ifadesiyle dile getirilen bir seçicilik karşımıza çıkıyor. Bu hususların her ikisi birden, gerek ürün sözcüğüyle ifade edilen, gerekse bu den e, ifadesiyle dile getirilen seçiciliğin her ikisi birden bal arısının çok önemli bir özelliğine ve yine biz insan ile ilgili, insanlarla ilgili hayati bir hizmetine işaret ediyor. Evet, bal arıları herkesin de bildiği gibi çiçek çiçek dolaşır. Dolaşırken de diğer böceklerin yaptığı gibi çiçek tozlarını bir çiçekten alır, diğerine taşır ve onların tozlaşmasına hizmet eder. Ancak bal arıları her çiçeğe gelişi güzel konmaz. Onlara bu konuda tıpkı kovan seçiminde olduğu gibi belirli ölçütler ilham edilmiş ve bu ölçütlere göre seçici davranmaları bildirilmiştir. Kovan araştırmakta olduğu gibi çiçek tarlaları araştırmakta da yine bal arılarının keşif kolları görev alır. Buna sürekli şekilde yeni tarlalar araştırırlar. Buldukları tarlaları döner arkadaşlarına tarif ederler. Tarif ederken bu tarlanın büyüklüğü, cinsi, ürünün özelliği, kalitesi ve kapasitesi ve kovana olan uzaklığı gibi çeşitli açılardan değerlendirme yaparlar. Ve en elverişli tarla seçilir. Bu müzakereler sonunda seçildikten sonra bal arıları hep birlikte yola çıkarlar ve kararlaştırılmış olan çiçek tarlası üzerinde çalışmaya başlarlar. Bu özelliğiyle bal arıları böyle münferit tüccarlara değil de büyük pazarlar peşinde koşan holdinglere benzetiliyor değerli izleyiciler. Yani öyle üç beş çiçeklik tarlalarda değil, büyük tarlalar peşindedirler ve karar verdiler mi hep birlikte o tarlaya doluşurlar ve birkaç saat gibi kısa bir zaman içinde de işlerini bitirirler. Şimdi bunun bizimle ilgili çok önemli bir özelliği var. Çünkü tek bir cins üzerinde bal arıları çalışırken aynı tür çiçekler arasında tozları taşıyorlar. Böylelikle tozları israf etmiyorlar değerli izleyiciler. Yani aynı tür çiçeğin erkeğinin tozunun dişisine karşılıklı böylelikle taşımak suretiyle onların tozlaşmasında son derece verimli bir çalışma sergiliyorlar. Ve böylelikle bizim yediğimiz hububat, meyve ve sebzelerin büyük çoğunluğunun devamı, verimli bir şekilde neslin devamı işte bal arısının bu hizmetine bağlı. Eğer bal arısı olmasaydı biz buğday, pirinç ve mısır gibi birkaç üründen başka besin barındırmayan bir çok daha, bugünkünden çok daha fakir bir sofrayla idare etmek zorunda kalacaktık. İşte bal arısının baldan da önemli olan, insan için baldan da önemli olan çok önemli bir hizmeti bu noktada ortaya çıkıyor ki ayetin ürün kelimesiyle ifade ettiği hakikatte işte bu mucizenin işareti var değerli izleyiciler. Yine dönüyoruz en başında. altmış sekizinci ayetin başında geçen senin Rabbin bal arısına ilham etti derken neden senin Rabbin denmiş? İşte burada bir kere daha anlaşılıyor. Yani insana yönelik olan ilahi terbiyenin bir yönü daha bal arısının şu seçici hizmetiyle, ürün ürün dolaşmasıyla e, yine kendisini ortaya çıkarıyor ki insanda işte bu büyük hizmeti, o ilahi terbiyenin, insana yönelik olan ilahi terbiyenin e, pek büyük bir lütfunu gözlerimizin önüne seriyor. Cümlenin bundan sonraki kısmında Rabbinin sana müyesser kıldığı yollara çık ifadesi var ki bunu aslında bir başka şekilde anlamak da mümkün. Yani Rabbinin gösterdiği yollara, onun yasalarına boyun eğmiş olarak çık şeklinde de anlamak mümkün. Yani ya yollar müyesser kılınmıştır, ona boyun eğdirilmiştir veya o yollardan giden arı Rabbinin yasalarına boyun eğmiştir. Her ikisi de doğru. Bal arısının yaşayışı da tıpkı bu ayet gibi her iki anlamı da destekleyecek bir durum sergiliyor. Bir defa yol kavramını ele alalım. Bal arısının hayatı içerisinde en önemli kavramlardan birisi işte bu yol kavramıdır. Ve bal arısının en göz kamaştırıcı becerileri de bu yol konusu etrafında ortaya çıkar. Bir defa bal arıları tarlalara giden, çiçek tarlalara giden yollara birbirlerine tarif ederek bulurlar. Yani yol tarif ederler. Yolu öğrenirler, yol gösterirler, yol tarif ederler. Şimdi bu tarifte neye göre referanslar verilir? Gökyüzündeki güneşe göre. Çünkü Rableri bal arısına güneşin konumunu çok Kusursuz bir şekilde öğretmiştir. Bal arısı yönünü bir defa güneşin konumuna göre tarif eder. Yani güneşin işte sağına doğru otuz beş derece gibi bir tarif bal arısının için mükemmel bir tariftir. Ama burada bir incelik var. Bal arısı çiçeği bulduğu zaman güneş bir konumdadır. Dönüp kovanda arkadaşlarına anlattığı zaman o konum değişmiştir. Karar verilip de bütün kovan ahalisi birden tarlaya üşüştüğü zaman güneşin konumu daha başka değişir. Aynı şekilde bir de rüzgar faktörü vardır ki bal arısı gibi narin yapıdaki bir küçücük bir hayvan için o rüzgar faktörü de son derece önemli bir unsurdur. İşte bütün bu farklılıklar bal arısının tariflerinde ve o tarife göre yol bulmalarında dikkate alınır, hesaplanır, hesaptan çıkarılır. Bal arısı bir defa o andaki duruma göre tarif verir. Güneşin o andaki konumuna göre. Ki bu tarifi verdiği zaman zaten onlar karanlıkta kovanın içerisindedirler. Ama olsun bal arısı güneşin o anda ne durumda olduğunu bilir. Hatta bulutlu havalarda bile eğer şöyle gün, e, gökyüzünden bir parça mavilik gözükecek gibi olsa o mavilikten gelen ışığın polarizasyon düzleminden güneşin bulunduğu yeri bal arısı hesaplar ve bildirir. O andaki duruma göre bildirir ama diyelim ki yarım saat önce, bir saat önce keşfetmiştir. Olsun, o yarım saatlik, bir saatlik farkı çıkarır. Sonra hep beraber gittikleri zaman da aradan geçen zaman yine hesaptan düşülür ve bal arıları kendilerine verilmiş olan tarife göre o tarlayı, çiçek tarlasını elleriyle koymuş gibi bulurlar. Neden? Çünkü Rableri ona ilham etmiş ve onlar da Rablerinin bu aleme koyduğu yasalara uygun şekilde, boyun eğmiş şekilde hareket ederek kendi evlerinde gibi davranmak suretiyle o bulacakları yeri bulmuşlardır. Şimdi burada daha ilginç bir şey daha var ki, daha önce de yine temas ettiğimiz gibi bütün arı bireylerinin bu görevlerde yer değiştirmeleridir. Yani bu emre sadece bir arı değil, bütün bal arıları birden muhataptır. Bal arısına emret, vahyetti derken, bal arısına ilham etti derken zaten ayet toplu bir şekilde bütün ayet, bütün bal arılarını birden dikkatimize sunuyor. Yani bir bal arısı ilk hayata gözünü açtığı andan itibaren bir görevde, bir göreve başlar ancak bu görevde kalmaz. Sırasıyla gün gün görev değiştirerek altı haftalık gibi o kısacık ömründe o bal arısı kovanının son derece kompleks beceri isteyen bütün görevlerini birden bulunur. Dolayısıyla o kovan içerisindeki bir hemşire arıda yarın öbür gün gelecek, yine bu emre muhatap olacaktır.
Ya kovan, e, yeni kovan yeri araştıracaktır, ya yeni tarlalar araştıracaktır veya araştırılmış olan yerler kendisine bildirildiğinde onu tanıyacaktır. Ve bütün bu e, hepsi ayrı ayrı özelliklere, becerilere ve aletlere ihtiyaç gösteren bütün bu emirlere de muhatap olacaktır her bir bal arısı tek tek ve bunda da yabancılık çekmeyecektir. Çünkü bütün bunların yollarına Rabbi ona müyesser kılmıştır. O da Rabbinin buyruklarına tam bir uysallıkla itaat etmiştir. Evet değerli izleyiciler, Nahil suresinin bize anlattığı bal arısıyla ilgili mucizeler bununla da bitmiyor ama biz bir sonraki programımızda bu ayetlere kendi çapımızdaki bilgilerimizle alabileceğimiz ibret dersleriyle bir şimdilik bir noktaya koymaya çalışacağız nasip olursa. Bir sonraki programımızda tekrar beraber olmak dileğiyle hepinize şimdilik hoşça kalın.